otuz bir Mart iki bin on dokuzda uyguladığı
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
strateji ve belirlediği adayları ile yerelde büyük bir başarıya imza atan Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde sandık bir kez daha yüce milletimizin önüne geldiğinde inanıyoruz ki bu sefer, bu sefer de o sandıktan iktidar çıkacaktır. Sayın Genel Başkanım, bu kararlılık ve inançla bugün burada, bu salonda bulunan iktidar öncüleri olarak bizler laik, demokratik bir anlayışla ülkemizin ikinci bin yılını ve iktidarını inşa edeceğiz. Başta Antalya'mız olmak üzere bugün seçilmiş ve görevinin başında olan tüm mevkidaşlarımla bizler Türkiye iktidarına hazırız. Halkımızın tüm sorunlarını biliyor, tüm baskı ve engellemelere rağmen bu sorunları yerinde ve anında çözümler üretiyoruz. Sosyal demokrat belediyecilik anlayışımızla yaptığımız bu çalışmaların Türkiye iktidarına giden yolda birer kilometre taşı olduğuna inanıyoruz. yirmi dört saat sahada milletimizle iç içeyiz. Bir çocuğun yatağa aç girmesinin, annesinin acısını bizler yaşıyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın çektiği geçim sıkıntılarını en iyi biz biliyoruz. Ve görüyoruz ki milletimiz sandığın bir an önce önüne gelmesini istiyor. Sayın Genel Başkanım, partimizin ve Millet İttifakı'nın iktidara hazır olduğuna, milletimizin çektiği geçim sıkıntısına son vereceğine, ülkemizin yaşadığı ağır ekonomik ve sosyal sorunları çözeceğine olan inancımız tamdır. Sizin de sürekli ifade ettiğiniz gibi iktidarımızda tek bir çocuk bile yatağa aç girmeyecektir. Sayın Genel Başkanım, bizim gönlümüzün adayı sizsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.